Merhaba arkadaşlar. Öncelikle bu okulu yaptıranlara çok teşekkür ederiz. Şimdi okuldan eve hayatta kalma serüvenimizi izleyeceksiniz. Yıl iki bin yirmi dört. İnsanlar uzaya asfalt döşede, biz okula bata çıka gidiyoruz. Ya da gidemiyoruz. Ve bunlar da sevgili milletimin inşaat malzemeleri. Çocuklar buradan koşa oynaya geçiyorlar. Korkarım devletin malına zarar verirler diye. Allah korusun, paslı çiviler bile var. Burayı böyle bırakanlara çok teşekkür ederiz. Bize bir sürü oyuncak. Şimdi mecburi mora. Zira yürüyemiyoruz. Ama teşekkür ederiz okulu yaptıkları için. Annem sadece bunlardan birisi. Kucağında kardeşimle eve dönmeye çalışıyor. Bu yoldan geçen bir sürü yaşlı hamileler var. Bir de bu yokuş var. Manzarası mükemmel. Siz bir de oradan kayarken görün. Şimdi biraz da doğal sesleri dinleyin. Bir de bu oyuklar var. Her gün zıplıyoruz. Mükemmel bir oyun. Düşmeyen kazanıyor. Bakın manzaramıza. Tehlikeli ama çok güzel. Buraya kadar başardık. Şimdi mükemmel sürücüleri izliyoruz. Burayı da atlatırsak serüveni sonlandıracağız. Bazı sürücüler size ne benim gideceğim yerden deyip sinyale dokunmuyor.
Ve son yokuş. Burayı da hatırlatırsak biter. Ama malum Türkiye'de kadın olmak zor. Söyleyeceklerim bu kadar. Hoşçakalın.